Kenan, ne işin var senin burada?
Seni almaya geldim.
Baba?
Melek. Hadi ne olur in şu otobüsten.
Kenan, lütfen bak herkes bize bakıyor.
Seni almadan gitmeyeceğim.
Yapamam bak, olmaz.
Babamla gidelim anne lütfen. Ayrılmak istemiyorum ben buradan.
Melek. Hadi gel, inat etme.
Olmaz, yapamam.
Melek yaparsın.
Kenan, lütfen ısrar etme. Bak ben kararımı verdim.
Seni almadan buradan gitmeyeceğim, anlıyor musun? Hadi gel benimle.
Kenan. Ya Kenan ne yapıyorsun? Herkes bize bakıyor. Kenan, niye yapıyorsun bunu? Bırak da gidelim işte ya.
Melek, gitmenize izin vermeyeceğim.
Abi yengenin bavulları.
Sağ ol.
Kenan ne demek oluyor bu? Ya niye yapıyorsun bunu anlamıyorum.
Çünkü hiçbir şey sandığın gibi değil.
Ya sandığım gibi olmayan da ne?
Neden gittiğini biliyorum Melek. Sana acıdığım, bu yüzden evlenme teklif ettiğim için. Ama bunların hiçbiri doğru değil.
Kim söyledi?
Evin satıldığından bile haberim yoktu, inan bana. Zannettiğin gibi ne ilanı gördüm ne de kimseden bir şey duydum. Ben seni seviyorum Melek. Seninle evlenmek istememin tek sebebi bu. O ağacın altında söylediğim her şey kelimesi kelimesine doğruydu. Seninle evlenmek istiyorum çünkü artık sensiz nefes almak istemiyorum. Ağlama ne olur. Ben seni hiç unutmadım. Sevmekten hiç vazgeçmedim. Hiç vazgeçmedim Melek.
Acaba abim ne yaptı?
İnşallah yetişmiştir Selim, inşallah.
Gerçi yetişse bile bakalım Melek abla ikna edebilecek mi?
Doğru söylüyorsun. Bir de onun inadı var. Hem de keçi inadı. Ya kaç saat konuştuk, yalvardık, ağladık. Bir milim gevşemedi ya. Of, bir yanlış anlaşılma ne raddelere geldi.
Zeynep, ne yapıp edip göndermeyecektik biz onu. İzin vermeyecektik. Hadi abi hadi. Ne olur otobüse yetişmiş ol.
Selim'le mi konuştun?
O söyledi bana, evet.
Sen de duyunca hemen atladın geldin yani.
Tam olarak öyle sayılmaz aslında. Size yetişemeyeceğim sandım. Arabayı nasıl kullandığımı hatırlamıyorum bile.
Gittiğimizi kimden öğrendin peki?
<laughs>
Elif. Demek sen ha? Telefon.
Senin telefonunu aldım.
Peki ne ara konuştun?
Sen amcamlarla konuşurken.
Babasının kızı.
Seni gördüklerinde amcamla Zeynep abla da çok sevinecek anne.
Aa, iyi hatırlattın kızım. Selimlere haber vermeyi unuttum. Alo Selim, biz eve geliyoruz. Üçümüz işte. Üçümüz diyorum ya Selim. Tamam, gelince konuşuruz. Evet evet. Tamam, hadi görüşürüz.